I'm coming, coming closer, closer.
A B D'nin Atlanta eyaletinde oldukça esrarengiz bir olay yaşandı. Oğlunun ölümüyle sarsılan anne, aradan geçen iki yıl sonra büyük bir şok daha geçirdi. Evin güvenlik kamerasına yansıyan tuhaf görüntüyü görünce aynı şoku siz de yaşayabilirsiniz. elli yedi yaşındaki anne Jennifer Hodges'ın oğlu Robbie, bundan iki yıl önce henüz yirmi üç yaşındayken intihar ederek hayata gözlerini yummuştu. İki yılını acı içinde geçiren anne, evindeki güvenlik kamerasından gelen bir uyarı mesajı ile irkildi. Jennifer, yirmi bir yaşındaki kızı Lauren ile yatak odasında televizyon izliyordu. Her ikisi de uykuya dalmak üzereydiler. İşte tam o sırada telefonuna kameranın mutfaktaki giriş kısmında bir hareket algıladığı mesajı geldi. Kameranın bağlı olduğu güvenlik sisteminden gelen mesaj, sistemin hareket halindeki bir insanı algıladığını söylüyordu. O anda hem kız hem de annesi mutfağa koştular. Fakat her şeyin yerli yerinde olduğunu gördüler. Evin mutfak girişinde herhangi bir zorlama izi yoktu. Jennifer, kameradaki görüntünün oğlu Robbie'nin hayaleti olduğuna başından beri inanıyordu. Robbie'nin obsesif kompulsif bozuklukları, A D H D, anksiyete ve bağımlılık gibi rahatsızlıkları vardı. Kullandığı bir depresanı fazla alarak hayatını kaybetmişti. Aynı anda hem üzüntü hem şok yaşayan anne bunu Robbie'nin huzur içinde yattığına dair bir işaret olarak algıladığını söyledi. Jennifer o gece yaşadıklarını şöyle anlatıyor. İnanılmaz. Resmen aklımı kaybedeceğim. Delice bir şey bu. Kızımla yatakta yatmış televizyon seyrediyorduk. Uykuya dalmak üzereydik. Telefon kızımla aramızda duruyordu. Bir anda mutfakta birinin olduğuna dair uyarı mesajı geldi. Kızım, anne mutfakta biri var. Anne bu Robbie dedi. Kamera görüntülerine bakılınca orada gayet belirli bir şekilde bir insan silüeti olduğu çok rahat anlaşılıyor. Peki siz bunun gerçek olduğuna mı yoksa dikkat çekmek için manipüle edilmiş bir görüntü olduğuna mı inanıyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Gerçek hayatta yaşanmış olan bu olay açıkçası bizim tüylerimizi diken diken etti. Eğer korkmayı ve bu tarz videoları izlemeyi seviyorsanız kanalımıza abone olup paranormal ve korku videolarımıza mutlaka göz atın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.